Yine şey.
Hayatım niye sen bu kadar bebek susun? Annemle babam beni orada bırakıp koştura koştura kan tahlili vermeye gittiler.
<laughs> Kendileri. Yol ağzından geçiyoruz. Dört yol ağzından geçiyoruz. Bana böyle bir araba.
Küçük cüceler görüyorum. Her yerde küçük cüceler görüyorum. Naber? Goblama.
<laughs> Merhabayın.
Goblama, geblo gibi bir şey.
Geblo ne demek? <laughs>
Mero gibi bir şey.
Mero ne demek?
Abeci gibi bir şey.
Yani. <laughs> Tamam, sen konuşana kadar ben şey söyleyeyim. İlk önce araba sohbetine hoş geldiniz. Biz bu araba serisini çok seviyoruz ve yapmayı istiyoruz. Bir yerlere giderken, bir yerlerde böyle takılırken biz mümkün olduğunca araba içerisinde eğlenceli videolar, sizi eğlendirecek videolar çekmeyi istiyoruz. Daha doğrusu sizi eğlendirecek değil, niye sizi eğlendirelim? Bir gaza geldim. <laughs>
<laughs> Yine bir videoda <laughs> seyirciyi tehdit etmişti ya.
Bir video olmasın ki yine. <laughs>
<laughs> Aa, burada bizim nikahımız kıyılmıştı.
Evet.
<laughs> Tamam her sefer. Ya Pelin Su ya, Buse ya.
Çok mutsuzum. Çok mutsuzum. Evlilik aşkı öldürüyor mu? Evlilik öldürüyor mu? <laughs> Ah, sıktı biraz. Çok aşınıyor.
Şu şuraya.
Ha, o şey ya.
<laughs> Ya parmağın niye su topladı diyorum.
Ufak egzamasal.
Sağdaki elini gösterip çok kaşınıyor diyor ama su toplayan yer soldaki.
<laughs> Karanlığa girdik şu anda.
Karanlık çağdayız.
Aynen öyle.
Senin benden önceki hayatın gibi.
Yağmur neredeyse biz orayı takip ediyoruz gibi. Şu şeye bak. Hava karardı.
Aman baba.
Işığım gitti. Güzelliğim bozuldu. <laughs> Oh. Sallansaydık.
Sallandık ama yıkılmadık.
Hanımefendi arabaya oturduğu andan itibaren, sağ koltuğa oturduğu andan itibaren
Ben de nereye bağlayacak diye.
tek ayak frende, sürekli böyle bir şeyler, anksiyeteler, böyle bir heyecanlar.
<laughs> Manevra yapmalar.
Ben böyle mesela bir yere dönüyorum, kafa o kendi kendine dönüyor. Hayırdır? Hayırdır? Yol ağzından geçiyoruz, dört yol ağzından geçiyoruz. Bana böyle bir araba. Araba mı? Bu arada Berna da çok iyi araba kullanır. Yani gerçekten orada da bir anım şöyle. Bundan bir sene önce herhalde böbrek taşı düşürdüm.
Böbrek taşının nasıl düştüğünü anlatacağım size.
Aşkım.
Hiç de daha önce yaşadığım, bildiğim bir şey değil. Neyse hastaneye gidelim dedi. Arabaya bindik. Arabası manuel vites. Beni sarsmamak için gittiği yolda birkaç tane şey var. Tümsek var. Birinci vitesteyiz. Hiçbir şekilde ikiye atılmıyor. Hı, basılıyor. Hı, hı. Ya ölüyorum ya sallamasana şunu. Tamam sallamayayım. O arada tümsek. Dum dum. Ya niye burada yavaşlamadın? Hani ölüyorum kadın. Ve ben hastaneye geldiğimde o böbrek taşı çoktan düşmüştü.
Ama <laughs> bir şey, doktor bey benden şu çıktı diye.
Yani biz elimizde gittik.
Ama şöyle <laughs> ya bak sorun şu, çok şımartılmış bir çocukluk geçirdiği için her yaptığına gülünecek sanıyor.
Hanım sağ olsun onu da düşürdü.
Çünkü evde öyle olmuş ya. Hayır.
Doktor şey dedi ya, yani kurtulabiliyorsanız bu kadından kurtulun dedi.
Onu herhalde ben <laughs> senin tahlillerin için koştururken <laughs> söylemiştim.
Evet.
<laughs> Benim de bir anım var hastane deyince. Tatil dönüşü ben fenalaştım. Korkunç bir mide ve karın ağrısı var falan. Hastaneye gittik apar topar.
Hastaneye gittik.
<laughs> Hastane dedim.
<laughs> Hasneye.
<laughs> Ben çok kibar olduğum için T'lerden kaçınıyorum.
Ay hasnem.
<laughs> Ay hasnem. Neyse hastaneye götürdü annemle babam beni. Bu da yani çok eski bir tarih değil. Sene 2015 filan. Doktor dedi ki aa dedi sen dedi nasıl bu halde hala ayaktasın falan. Ondan sonra hemen yatış vereceğim dedi ve tahlillerin yapılması lazım dedi. Tahlil istediler benden. Kan, idrar vesaire. Annemle babam beni orada bırakıp koştura koştura kan tahlili vermeye gittiler.
<laughs> Kendileri.
<laughs> Hastaneyle ilgili en büyük efsanem bir de şey vardır. Babamın tiroid ameliyatı. Babam tiroid ameliyatına girdi bir kış. Yani bundan 3 yıl önce filan herhalde.
Oo hatırla. <laughs>
<laughs> Normalde tiroid ameliyatı için bize dediler ki hani 1 saat maksimum 2 saat ayılmasıyla filan. Babam 7 saat kaldı ameliyatta.
Bunun bir kısmından sonrasını ben anlatayım.
Annemle deliriyoruz artık. Haber alamıyoruz işte ekranlarda yazıyor işte operasyon devam ediyor falan diye ama yani bize söylenenle karşılaştığımız çok farklı. O yüzden çok panik içindeyiz. Bütün ameliyatlar bitmeye başladı artık. Yani orada bekleyen güruh dağıldı etti falan böyle. Doktorlar giriyor çıkıyor falan filan.
Şimdi hastanelerde şöyle bir şey olur. Siz yatarsınız veya yakınınız yatar. Ya arkadaş ben Bana buralarda iyi bakılsın.
Burada iyi bakılsın istiyoruz.
Aynen muamelesi istersiniz. Bunun için de hasta bakıcıya, hemşirelere bahşiş verirsiniz. Berna da babasının hastanede rahat etmesini istediğinden dolayı abisinden bir tüyo alıyor. Diyor ki abisi, Berna diyor oradaki insanları diyor hoş görmeyi ihmal etme diyor. Onlar da diyor bir babamıza iyi baksınlar. O babamıza iyi bakılsın. Berna bu gazı alıyor. Daha ameliyat olmadan hasta bakıcı geliyor, onu giydiriyor filan, ameliyata hazırlıyor ya. Hop cebine bir yüzlük. Hemşire geliyor, kan testi alınacak, çok basit. Hop ona da yapıştır. Öteki hemşire geliyor, muhtemelen bunlar artık birbirlerini duyuyorlar. İşte 312 nolu oda para dağıtıyor. Öteki geliyor, tansiyonunu ölçüyor, hop ona para. Öteki hasta bakıcı geliyor, yastıkları düzeltiyor, hop ona para. En sonunda ameliyata alınıyor. Ameliyat çok uzun sürüyor, 7 saat sürüyor, az önce anlattı.
Ya çok uzun süre haber alamayınca 7 saat geçti. Ondan sonra o anda ani bir ayış yaşadım ben. Dedim ki abim hani uzun sürede geçti ameliyat sırasında, epeydir de bir para sıkıştırmıyorum. <laughs> Bünye istiyor artık. Ondan sonra dedim ki ilk çıkan hasta bakıcının hani cebine para koyayım, geri göndereyim ve hani babamla ilgili bana haber getirsin ameliyathaneden dedim. İlk çıkan <laughs> gerçekten kişinin cebine para koyup cebine değil eline tutuşturup ya dedim hani rica etsem babamın durumuyla ilgili içeriden bana bilgi getirir misiniz dedim. Adam gözlerimin içine baktı ve dedi ki hanımefendi ben doktorum.
<laughs> Yani düşünün, 6 sene tıp okumuş. Ondan sonra 4 sene 5 sene mecburi hizmetini yapmış. Defalarca nöbetler, nöbetler, nöbetler geçirmiş adam <laughs> adama. Bana haber verir misin? 100 lira. <laughs> Ya ben babamın ameliyatında, yani arkadaşlar 49 senelik babam. Adam açık kalp ameliyatı. <laughs>
Alp yaptırdık ismini ameliyatla.
Açık kalp ameliyatı oldu. Adam uyanır uyanmaz Berna nerede diye sordu. İki tane kızı, bir tane oğlu ve karısı orada bekliyor. Berna nerede diye sordu.
<laughs> İşte olanları ne yapsın adam? Olmayan o sırada.
<laughs> Bunları yapabildik. <laughs> Doktor bey, biz bunları aldırabiliyor muyuz? <laughs>
İşte babamın yani Uğur'un babasının ameliyatından sonra şimdi çok gergin bir bekleyiş tabii. Yani çok büyük bir operasyondu filan. Sonrasında yoğun bakımın önünde doktor hasta yakınlarını çağırıp bilgi veriyor. Biz de orada bekliyoruz yoğun bakım ünitesinin önünde. Herkes tabii koştura koştura yoğun bakımın o ilk ünitenin içine giriyor ve kapılar açılıp kapanan kapılar. Milletin derdi tasası yokmuş gibi ben kapıya sıkıştım. <laughs> Bildiğin o açılıp kapanan <laughs> kapının arasına sıkıştım. Ve herkes, <laughs> evet, herkes dönüp bana baktı.
İkili kapının arası nasıl bir şey?
<laughs> Ameliyat olacağım. Yani benim narkoz eşiğim de çok düşük. Ameliyathaneye indirmişler. Narkozu vermişler bana. Ben hemen gitmişim ve şey demeye <laughs> başlamışım. Küçük cüceler görüyorum. Her yerde küçük cüceler görüyorum. Ameliyathane ekibi kopmuş. Meğer o sırada hastanenin sahibi teftişteymiş ve adam gerçekten çok kısa boyluymuş. Doktorum sonradan bu olayı anlatırken şey dedi. Berna dedi, senin bu olayından sonra biz o akşamki toplantıda acaba hastaları odalarında bayıltıp mı ameliyathaneye indirsek?
O kadar hastane kuruyorsun filan bilmem de bir tane hasta böyle ye.
Yani
Kafa gitmiş küçük cüceler görüyorum diyor.
yıllar önce bir kez de şey olmuştu. Apandistim işte patlamış, apar topar arkadaşlarım hastaneye götürüyor beni ve apandis sancısı çok fena bir sancı. Yani yüzüm yeşermiş falan. Neyse, yoğun bakımdayım. Tabii narkozdan ayılırken şey diye düşünüyorum. Yani çok fazla insan varmış gibi ortamda ve beni morga kaldırdıklarını düşünüyorum. Eyvah, beni öldü sandılar ve morga kaldırdılar. Neden bilmiyorum. Bileklerimden sedyeye bağlı olduğumu hatırlıyorum. Belki çok eskiden öyle bir sistem mi vardı bilmiyorum.
O zaman fark etmişler deli olduğunu.
<laughs> Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ses çıkaramıyorum yani o kadar narkoz etkisinde.
Ağzını da bağlamışlar.
<laughs> Çok konuşuyor bu kadar yanlış.
Küfür ediyor bize ya doktor bey.
Yapabileceğim tek bir hamle kaldı. Tırnaklarımla sedyeye tıkırdatmak.
İlla bir ses çıkartacak.
Canlı olduğumu göstereyim diye böyle.
Bizim ne hastalıklarımız var? Öncelikle bir, Berna bana hasta. Hazır bulmuş. <laughs>
Günde 2-3 kez böyle kıstırılmayınca <laughs> yeni taktikler geliştiriyor.
Bir de böyle.
Hop.
Bende şeker var. Hadi.
Sen başla.
1-1.
Ha,
Bakalım kimde daha çok var. <laughs>
bende miyop var.
Tövbe estağfurullah. Miyop hastalık mı?
Düz tabanım.
Ha tamam bak o mesela bir şey. Mide fıtığı.
2-1 öndeyim.
Faranjit.
O da geçer. İlaç doğru düzgün bir tedaviyle.
Ama bende kronik faranjit var yani şey meslek hastalığı oldu.
Renk körlüğü.
Penisilin alerjisi.
Aa, tüh bak onu unuttum.
<laughs>
Hayır 3-2. Hala 3-3 mü? 3-3.
Sen buraya skor yazarsın. <laughs> Yazmadı.
Of.
Yine.
<laughs> Tabii ki. 3-2 yazacağım buraya. <laughs> Yani benim tabii en ilginç hastalığım renk körlüğü.
Düz tabanlık. Evet. Mesela bazen şey giyiyorum işte lila rengi bir ya da işte mor, açık mor.
Ki en sevdiğim renk mor bu arada.
Evet. Bir elbise giyiyorum. Ondan sonra <laughs> Mini'ye diyorum nasıl olmuş falan. Aa mavi çok yakışıyor sana.
Evet, bu arada renk körlüğün çeşitleri var. Yani kırmızı, yeşil, mavi, mor, siyah, beyaz gibi çeşitleri var. Kırmızının mora çalan tonlarında sorun yaşıyorum ben. Mavi, mor bende hep karışıyor. Mesela geçmişten gelen kesinlikle hastalık olmayan ama benim dönemlerimde, ben 80'lerde çocuktum. Solak olmak hastalık olarak bakılıyordu. Yani illa sağ elinle ye.
Hmm.
Tabii canım, bayağı baskı yaptılar bana. O dini ritüeller vesaireler şey, yani işte sol elinle yersen şeytan da yermiş.
He.
Ulan şeytan yedi de ben niye böyle oldum? <laughs>
Şeytan pek uğramamış.
Evet yani şeytan bir lokma alıp gitmiş o zaman yani. Ya ayrıca yok tutmuyor bu elim yok benim. Gerçekten yani beceri anlamında sıfır, güç anlamında sıfır.
Ama mesela Mini'nin bir mouse kullanım tarzı var. Akıllara zarar.
Niye ne? Sol.
Mouse solda duruyor.
Evet.
Sol eliyle ama sağlaklar için olan ayarla kullanıyor.
Ha. <laughs> Evet yani sağ tuş sola atanıyor, sol tuş da sağa atanıyor.
Yani ben mesela Mini'nin kullandığı,
Ha yok öyle değil. Sol sol yine solda. Sağlaklar gibi kullanıyorum. Evet doğru söylüyorsun.
evet, şey <laughs> ben mesela Mini'nin kullandığı mouse'u kullanmak için bu tarafta ya şöyle gidip şöyle bir şeyler yapıp böyle bambaşka bir şekle bürünmek zorunda kalıyorum. Sonra niye <laughs> bilgisayarı kullanmıyorsun? <laughs> Niye acaba?
Niye bilgisayarı kullanmıyorsun mu? Niye kullanmıyorsun?
Evet asla niye kullanıyorsun?
Çünkü ben sana yasakladım.
Evet izin vermiyorsun.
<laughs> Yani koskoca Mac Studio'yu hayırdır sen?
Ha, onu unutmuşum.
<laughs> Yanlışlıkla bir elin değecek bir şey olacak. Parmağın değecek, ekranda iz yapacaksın. <laughs> Yer miyim o numaraları? <laughs> Verdim ona bir tane MacBook Air.
<laughs> Orada oynuyor.
Ha, havada takılıyor. <laughs> Sizin böyle komik anılarınız var mı sağlıkla ilgili? Yaşadığınız, sizin veya bir yakınınızın olabilir, yaşadığınız komik anılar vesaire. Bunlar varsa mutlaka yorumlara bekliyoruz. Çünkü çok komik hikayeler çıkıyor bazen gerçekten. Hani durum komedisi.
Daha şeyi falan da hiç anlatmadım bu arada. <laughs> Sana olan saygımdan. <laughs> En son gittiğimiz doktor maceramızı.
Ne? En son doktor maceramızda.
Senin için gittiğimiz.
Allah cezanı vermesin. <laughs> Hayır.
<laughs> Çok zorlarsan onu da anlatırım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Eğer gerçekten bu kanal bir sene içerisinde 1 milyon aboneye ulaşırsa size öyle iki hikaye anlatacağım ki yeminler olsun gözünüzden yaşlar gelecek izlerken. Bunu söz veriyorum anlatacağım ama şeyi anlatacağım. Katıl butonu filan açarız ona, yani böyle public olmaz o.
Evet, mecbur tabii tabii. Evet.
Ama söz veriyorum bunları anlatacağım size. Yani ben bile kendi yaşadığım hikayeye aylarca güldüm. Bunu söz veriyorum yapacağım. Ama sesim bir gitti böyle.
<laughs> Evet.
Söz veriyorum.
Ay yapacağım ama ben olmayacağım artık.
Evet. Dolayısıyla yine kapatamadığımız bir video.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi, bildirimi açmayı, <laughs> goblamayı.
Goblamanın anlamına bakmayı.
Siz de goblayın. Bizi goblayın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye. Videolarda şöyle bir şey diyorlardı. DJI Action 4'e transmitter bağlayamıyorsun. İlla receiver gerekiyor. Receiver üzerinden bağlantı gerekiyor. Zaten receiver'ı almaya oraya onun için gittik. Arkadaşa söyledim bunu. Arkadaş benim makinamı çıkarttı. Bir tane transmitter'ı bağladı üzerine ve canavar gibi çalıştı.
Bu miniğin anlattığı kısım. Benim gördüğüm kısım şu. Arkadaş bu işlemi yaparken minik, ben DJI'nin sitesinden izledim. 5-6 tane <laughs> video izledim ama <laughs> sen bilirsin yine de, hadi bakalım bir dene bakalım derken o sırada bağlantı çoktan kurulmuştu.
<laughs> Adam benim konuştuklarımı video olarak sesli bir şekilde bana oynattı. <laughs> O biraz
Sonrasında gerçekleşen süreç şu.
talihsiz oldu.
<laughs> Bir tane tripod alacaktık. <laughs> Adam şey demiş, <laughs> mini kuytuda yakalayıp, abi tripod istiyorsun ama kullanabilecek misin?
<laughs> Evet ya, pislik herif.
<laughs> Becerebilecek misin abi?
Adi herif ya. Bir daha ona gitmeyeceğiz. Zincir mağazalara gideceğiz.